Hocam bugünkü konumuz erkeklerde idrar kaçırma. Özellikle tabii prostat kanseri ameliyatlarından sonra veya yaşla beraber veya bazı operasyonlardan sonra erkeklerin bir korkulu, korkulu rüyasına dönmüş vaziyette bu konu. Ee, erkeklerde idrar kaçırma nedir? Bunların sebepleri nelerdir hocam öncelikle?
Şimdi e, prostat dediğimiz mesanenin altında bir e, kestane büyüklüğünde organ vardır. <clears throat> İdrarı tutan hem mesanenin çıkışında hem de prostatın altında iki tane halka, sfinkter dediğimiz, e, kaba tabirle conta dediğimiz, e, tabii kaba tabirle idrar tutucu mekanizma vardır. E, bu mekanizmaların mesanenin hemen çıkışında olanı biz e, otomatik kontrol, yani e, internal sfinkter diyoruz. Bu idrarımızı boşalttıktan sonra otomatik olarak kendisi kapanıyor. Diğer ise hemen prostatın bitiminde eksternal sfinkter dediğimiz çizgili adaleden yapılan istemli. Mesela kendimizi sıktığımızda idrar yaparken e, çişimizi tutabiliyoruz. Buna da efendim istemli idrar tutan mekanizma diyoruz. Bu konuyu anlamadan idrar kaçırmanın ne olduğunu bilemeyiz. Şimdi bu iki sfinkterden birisi eğer hasar görmüşse, zayıflamışsa idrar kaçırma söz konusu olur. İkisi birden olduysa tam idrar kaçırma olur. Demek ki idrar kaçırmaları biz e, kısmi idrar kaçırmaları total, tamamen musluk açıkmış gibi idrar kaçırma olarak ikiye ayırıyoruz. İkisinin tedavisi ayrı. İdrar kaçırmaları sadece bu nedenle olmaz. Bu iki efendim e, contanın, halkanın arızasından olmaz. Bazen mesanedeki bozukluklardan, nörojen mesane dediğimiz nedenlerle de olabilir. Mesane kapasitesinin azalması, mesane kapasitesinin bozulması ve mesanenin kasılmasıyla e, işeme esnasında tabanın gevşeme arasındaki koordinasyonsuzluktan da olabilir. Fakat en fazla da e, dediğiniz gibi bizim <clears throat> rekonstrüktif ürolog olarak gördüğümüz kaçırmalar ya trafik kazalarına, araç içi, araç dışı trafik kazalarına bağlı bu halkalarda kopmayla ilgili olabilir ya da prostat kanser ameliyatlarından sonra ya da basit prostat büyümesi nedeniyle yapılan ameliyatlara bağlı olabilir. Dolayısıyla basit prostat büyümesine bağlı olan ameliyatlarda kapalı ameliyatların bir komplikasyonu olarak hem otomatik ki sfinkterin ortadan kalkması hem de teknik hatadan dolayı Çizgili yani istemli sfinkterin hasar görmesi nedeniyle de az veya çok ya da tamamen idrar kaçması olabilir. Prostat kanserlerinden sonra da olabilir bu efendim.
Neden hocam prostat kanserlerinden sonra oluyor?
Çünkü prostat kanserinde de olsun, basit prostat büyümesinde de olsun, biz otomatik ki e, sfinkteri, otomatik idrar kontrol eden halkayı ortadan çıkartıyoruz. Sadece istemli olana ortadan ortada bırakıyoruz. İşte bunun ameliyat esnasında e, kanserin yaygınlığı ya da teknik hatadan dolayı hasar görmesi durumunda ya da özellikle kapalı ameliyatlarda bu aletin girip çıkmasına ve sık sık sıklıkla idrar kanalından işlem yapılmasına bağlı olarak e, eksternal sfinkterde hasar meydana geliyor. Dolayısıyla kapalı ameliyatların arka arkaya tekrar edilmesinde bu gibi komplikasyonlar çok oluşabiliyor. Demek ki özetleyecek olursak bir nörojen veya değişik nedenler olabiliyor. Bir de e, mesela prostat ameliyatlarının hem basit hem e, kansere bağlı ameliyatlarından sonra da bahsettiğim nedenlerle idrar kaçırması olabiliyor.
Peki hocam, şimdi anladığım kadarıyla bunların tipleri var. Bir basit tipler, bir de tam tipler. Zannedersem bunların sebebi de iki tane olan sfinkterlerin ya ikisinin ya da birinin hasar görmesiyle alakalı olarak değişiyor bu tip idrar kaçırma tipleri. Peki idrar kaçırmaların tedavisi nedir ve bu tiplere göre mi değişiyor idrar kaçırmanın tedavisi?
Şimdi efendim e, basit idrar kaçırmalarında önce sebebin anlaşılması lazım. Bazen aşırı aktif mesane dediğimiz değişik nedenlerle oluşan e, istemsiz adele, mesane adelesinin kasılmalarına bağlı olan, yani contalarda, sfinkterlerde bir arıza olmayan vakalarda biz bir takım e, mesanedeki bu aşırı aktifliği azalttığımız durumlarda hasta e, idrarını tutmaya başlayabiliyor. E, bunun dışında eğer ameliyata bağlı, yani prostat kanser ameliyatına bağlı ya da teknik eksiklikler nedeniyle her iki sfinkterin, her iki halkanın da arıza yaptığı durumlarda bizim elimizde dünyada sadece bir markanın olduğu e, artifisyel sfinkter, yapay sfinkter dediğimiz yapay bir halka var efendim. Bunu kullanıyoruz.
Hocam erkeklerde idrar kaçırmanın tedavisi anladığım kadarıyla sfinkterlerin hasar durumuna göre değişiyor. Yani eğer tek sfinkter hatalıysa başka bir tedavi veya iki sfinkterin hatalı olduğu tam kaçırma durumlarında farklı tedaviler kullanılıyor. Peki idrar kaçırmanın erkekte tedavileri nelerdir hocam?
Evet, eğer sebep e, Prostat kanseri ameliyatına bağlı ya da basit prostat büyümesine bağlı bu sfinkterlerdeki bir hasarsa önce bu hasarın derecesini anlamak istiyoruz biz. E, çünkü tedavi buna göre değişebiliyor. Sistoskopi ya da üretroskopi yaptığımızda bir takım manevralarla eğer istemli sfinkterde bir takım yeterli bir rezidü, yani yeter kısmen e, idrarı tutabiliyorsa bu sefer e, sfinkter, yapay sfinktere gerek kalmadan bir takım e, kadınlarda uyguladığımız askı sütürlerine, askı ameliyatlarına bağlı ameliyatlar yapabiliyoruz. Benim de bu konuda bayağı bir deneyimim var. Yani demek ki derecesi önemli. Eğer çok pet kirletiyorsa, gerçekten efendim her iki sfinkterde hasar görmüşse, musluktan kaçırır gibi şey yapıyorsa artifisyel sfinkter takmak lazım. Fakat yine de genel durumu bozuk olan hastalarda bir takım mandallar var, özel geliştirilmiş. E, yine de bir çözümü e, ifade edebiliyoruz. Penise bir takım kıskaçlar, kıskaçlar koyuyoruz orada. Onunla da hasta kısmen konfor sağlayabiliyor. Ama genel durumu iyi, efendim yaşam beklentisi uzun insanlarda en nihai, en kesin çözüm e, yapay sfinkter, artifisyel sfinkter. Bunun da dünyada yapan bir tek e, firma var. Onu anlatmak istiyorum. Mekanizması üç parçadan ibaret oluyor bu. Efendim, e, bir tanesi şu resimde göreceksiniz. E, esas halka. Bunun da firma da bizimle beraber ameliyatta yakınında bulunuyor. E, özel bir ölçüm cihazıyla idrar kanalının, yani idrar kanalının kalınlığı ölçülüyor. Bu üç buçuk, dört, dört buçuk, beş gibi büyük size, size'larda oluyor. E, bunu takıyoruz. E, bir rezervuar var. Bu kası kanalından girerek, e, şunu hemen araya girerek söyleyeyim. Hastanın kesinlikle dışarıdan bu aletler görünür hale gelmiyor. Hastalar önce bize bunu soruyorlar. İz de belli olmuyor hiçbir şekilde. Bu sünnet derisini sıyırarak yapıyoruz. Bunu söylemem lazım ki dışarıdan belli olduklarını zannediyorlar. Torbanın içerisinde, yani haya diyoruz, onun içerisinde ya da skrotum diyoruz. Onun içerisinde de açma kapama, yani bir pompa bir de bir düğme ile boşaltma e, cihazını takıyoruz. Bu e, normal şartlarda aktif durumda. Yani bu halka içindeki e, bu mayi gelip bu halkayı şişirdiği için aktif durumda.
E, idrarı tutuyor.
O idrar kanalını mı sıkıştırıyor hocam?
Çişisi. Evet, kesinlikle öyle.
Yani sıvı alarak idrar kanalını sıkıştırıyor.
Evet, sıkıştırıyor. Yani normal şartlarda günlük hayatta e, aktif durumda oluyor, sıkıştırmış oluyor. Hastanın çişi geldiğinden, çiş hissi duyduğunda burada bir düğmesi var. Ona basarak bunu inaktif hale geliyor. İçindeki e, sıvı depoya, şuradaki rezervuara aktarılıyor. Hasta çişini yapıyor. Ondan sonra efendim tekrar bunu aktive ederek biz e, idrar tutmasını sağlıyoruz. Bunlarda maalesef beş yıl içerisinde revizyon gerekebiliyor, değiştirilmesi gerekebiliyor. Biz hastalara bunları söylemezsek daha sonra karşımıza bir takım problemlerle çıkıyor. En iyi elde, bizim gibi en iyi elde yapılsa bile böyle bazı ama öyle ki mesela yedi sekiz sene benim yaptığım vakalarda hala mükemmel e, efendim e, işlevini devam ettirebiliyor. Bunu da hatırlatmak lazım. Demek ki özetleyecek olursak önce hastanın idrar kaçırma derecesi, nedeni, efendim e, gerekirse bir sling operasyonu, onun da yeterli olmadığı durumda yapay sfinkter takmak. Yine de çok basit bir olarak da bir takım mandallarla da bu işin görüldüğünü belirtmek isterim.